Çiğdem, <laughs> Ayla, yok artık. Aa, İnanamıyorum. Yok artık. İnanamıyorum, bu sensin değil mi? Bir dakika. Önce o soruyu sormam lazım. Önemli bir şey yok değil mi?
Yok yok merak etme, sadece boğazım ağrıyor ama bir hafta oldu hala geçmedi.
Ya sen yat, ben kontrol edeceğim şimdi seni. İnanamıyorum. Ay vallahi sormaya korkuyorum ne kadar zaman olduğunu.
Sormayayım zaten, boş ver yaşımız ortaya çıkmasın.
Aç bakalım ağzını. Aa de.
Aa.
Tonsilit, yani bademcik iltihabı. Ama korkulacak bir şey yok. Ben şimdi sana 2 tane ilaç yazacağım. Onları alırsın, sonra kan tahlillerine göre antibiyotik verip vermeyeceğimize bakarız, tamam?
Tamam. Vay be. Doktor hanıma bak, bana ilaçlar yazıyor.
Ama olsun o kadar değil mi? Az emek vermedim.
Sahi öyle ya. Gittin Amerikalara o kadar okudun. <laughs> Altını üstüne getirmişsin oraların, aldık haberlerini.
Abartma.
Öyle öyle. Seninle bir telefonda konuşmamızı hatırlatayım sana. Bir herif vardı. Neydi adı? Mark doktor olan.
Ay ondan hiç bahsetme lütfen.
<laughs> Hatırlıyor musun? Bir daha asla ama asla bir doktorla olmam demiştin. Allah korusun. Hatta eğer bir daha bir doktorla olursam bana da Ayla demesinler demiştin.
Oh.
Ayla, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. <laughs>
Cevap vermeyecek misin?
Aa, buna cevap vereyim değil mi? Tamam, tamam. Ben bir cevap vereyim buna. Alo.
Biliyorum nezaket kurallarına göre 3, en fazla 4 defa çaldırılır. Ama sevgilim olduğun için durum farklı.
Berzancığım, ben seni sonra arasam olur mu? Şu an pek müsait değilim de.
Olur. Alo? Alo? Allah Allah.
Tamam tamam. Belli oldu. Kesin doktor bir sevgili yaptın değil mi?
<laughs> Aa, ne alakası var ya? Aa, tabii ki hayır.
Bak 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 nasıl da heyecanlandı. Olabilir canım, ne olacak? Bir kere de tükürdüğünü yala.
Çiğdemciğim yani gerçekten mevzu o değil. Ya boş ver ya, alakasız şeyler bunlar. Bak şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Ben sana bir hemşire yollayayım. Kanını alsın tetkikler için. Sonra ben senin yanına gelirim. Tamam. Hadi görüşürüz. Bunları unuttum burada. <laughs> Görüşürüz.